Selamun aleyküm. Avusturya'nın Viyana kentinde konforlu ve çağdaş bir konaklama arayan Müslüman bir gezgin misiniz? Les Apartments Erdberg sizin için mükemmel bir seçim olabilir. Bu rezidans, daha fazla mahremiyet ve rahatlık sağlamak ve sorunsuz bir varış sağlamak için temassız giriş imkanı sunmaktadır. Daha da önemlisi Les Apartments Erdberg, İslami değerlere uygun, kesinlikle alkolsüz bir ortama bağlı kalmaktadır. Bu incelememizde Les Apartments Erdberg'in ayrıntılarını Müslüman bir gezginin bakış açısından inceleyeceğiz. Konum: Viyana'nın iyi bağlantılara sahip bir bölgesi olan Erdberg'de yer alan Les Apartments Erdberg, şehrin çeşitli simgesel yapılarına kolay erişim imkanı sunmaktadır. Viyana'nın hareketli merkezini keşfetmek için mükemmel toplu taşıma bağlantıları sağlayan Erdbergstraße istasyonu sadece kısa bir yürüyüş mesafesindedir. Konaklama. Les Apartments Erdberg, her biri tam işlevsel bir mutfakla donatılmış modern daireler sunmaktadır. Diyet kısıtlamalarınıza uygun olarak kendi yemeklerinizi hazırlamanıza olanak tanır. Tesisin kendisi alkolsüz olsa da yakınlardaki helal restoranları bulmak için önceden araştırma yapmanız önemlidir. İbadet olanakları. Les Apartments Erdberg'in bünyesinde özel bir ibadet alanı bulunmayabilir ancak makul bir mesafede camiler bulunmaktadır. Size kolaylık sağlamak için konaklamanız sırasında en yakın camiyi bulmak için bir dua uygulaması kullanmayı düşünün. Kolaylıklar. Daireler, Wi-Fi, çamaşır yıkama olanakları ve konforlu mobilyalar dahil olmak üzere konaklamanızı iyileştirecek çeşitli olanaklar sunmaktadır. Les Apartments Erdberg, huzurlu ve dinlendirici bir konaklama sağlamak için temiz ve hijyenik bir ortama öncelik vermektedir. Çözüm. Les Apartments Erdberg, Viyana'yı ziyaret eden Müslüman gezginler için cazip bir seçenek sunuyor. Temassız check-in, alkolsüz ortam ve modern olanaklar Müslüman misafirlerin ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Çevredeki helal yiyecek seçeneklerini keşfetmek biraz daha araştırma gerektirebilirken, elverişli konumu ve konforlu konaklama olanağı Les Apartments Erdberg'i Viyana ziyaretiniz için güçlü bir rakip haline getirmektedir. İşte bu videonun sonuna geldik. Videonun altındaki açıklamadaki linkten otel hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz.